Üsküp Havalimanı'ndan herkese selamlar. Şuradan arabamızı kiraladık. Şu Momo yazan yerden. Arabamızı kiraladık. Arabamızı bekliyoruz şu an. İlk durağımız Üsküp. Daha sonra Balkan turumuzda çok yeri gezeceğiz. Arabamız hazırmış. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Evet, arabamızı teslim aldık. Şimdi karnımız çok aç, karnımızı doyuracağız. Arabayı bir tane otoparka park ettik. Zindan gibi bir otopark. Şimdi çıkışı bulmaya çalışıyoruz. Sanırım bulduk. Böyle bir yere. Şimdi börek yiyeceğimiz yere gidiyoruz. Börekçiye geldik. Börekçi burası. Şöyle ekmek arası böreği meşhurmuş. Bunu deneyeceğiz bakalım. Bir de şöyle kıymalı söyledik. Bir de peynirli. Ekmek arası böreği yedim. Güzel, değişik. Denenebilir yani. Buraya gelmişken deneyin derim. Şimdi peynirliye geçtim. Onu da yorumlayacağım birazdan. Peynirli enfes. Çok güzel. Börekleri yedik. Hepsi çok güzeldi. Ekmek arası olan, yani geldiyseniz buraya kadar bir deneyin derim. Kıymalı olan özellikle çok güzeldi. Biraz yağlı ama yani güzel gidiyor. İçi kıyması özellikle çiğ böreğin kıyması gibiydi. Peynirlisi de çok güzeldi. Yani burası benden tam puan aldı. Toplamda iki yüz kırk dinar ödedik. Yerde şöyle eski kasaba börekçi ismi. Eski kasaba börekçisi. Ee, Üsküp merkezdeyiz şu an. Değil mi?
Çarşı galiba.
Üsküp çarşısındayız ya da şu an daha tam olarak çözemedik. Aynen, şu an çarşıdayız. Böyle süs eşyaları satan yerler var. İşte takıcılar falan var. Ve euroyu, doları bozdurabileceğiniz yerler var. Bu konuda da sıkıntı yaşamazsınız. Zindan otoparkımıza geldik. <laughs> Gerçekten zindan gibi. Acayip rutubet kokuyor.
Çok kötü. Şimdi evimize gidiyoruz. Biz ev kiralamıştık. Booking'ten oraya gidiyoruz. Dinleneceğiz biraz. Dörtten beri sokaklardayız. Yorulduk. Tuttuğumuz ev burası. Eve geldik şimdi. Şifreleri falan verdi bize. Şifreleri gireceğiz. İşte anahtarı da bir yere koymuş, onu söyledi. Anahtarı oradan alacağız. Ve evdeyiz. Evet, eve giriş yaptık şu an. Gayet güzel, <laughs> şirin. Minnoş, güzel bir ev. Ben de sizinle birlikte geziyorum şu an. Evet, güzel.
Ben de alıp geleceğim.
Tamam. Banyoyu da göstereyim. Şurada da balkon var sanırsam. Evet. Oo, balkon da var. Süper. Çok iyi. Öyle bir elimi yüzümü yıkadım. Bir de baktım ki ne buldum? Nespresso makinesi ve kahveleri. Hemen bir kahve yapacağım. Vallahi evi çok sevdik biz. Çok güzel. Bir gün kalacak ol. Olmamız üzdü beni. Kahvelerimi yapayım, balkonda görüşürüz. Espresso'yu asla yapamadım. Makine bozuk, çalışmıyor. Nescafe yaptım ben. İki saat falan kestirdik. Şimdi gezmeye çıkıyoruz. Tekrar çarşıya gideceğiz. Gezeceğiz. Böyle nehir kenarından Taş Köprü'ye doğru yürüyoruz şuraya. Taş Köprü'ye gideceğiz şimdi. İşte o binaların olduğu yerleri falan gezeceğiz. Tintin güzel, keyifli bir yol. Tintin gidiyoruz.
Burası da Üsküp'ün Türk Çarşısı. Çarşıyı gezdik şimdi. Çarşıda bir yerde oturduk. Şöyle. Birer tane çay içeceğiz. Dinleneceğiz. Üsküp genel anlamıyla güzel bence. Yani yolunuz düştüğünde uğrayıp görün derim. Güzel köprüleri var. Yapıları gayet güzel. Görmenizi tavsiye ederim. Şimdi köfte yemeye geldik. Kosmos diye bir yer. Köfte için kesinlikle Kozmos tercih edebilirsiniz. Gerçekten çok güzeldi. Aşırı lezzetliydi. Böyle köftenin içi sulu sulu. Ee, anlatılmaz yaşanır. Buraya geldiğinizde kesinlikle Üsküp'te Kozmos köfteye gelin. Pişman olmayacaksınız. Şimdi trileçe yemeye gidiyoruz. Köftenin üstüne tatlı yiyelim dedik. Trileçe yemek için de buraya geldik. Bakalım. Size yedikten sonra. Trileçemiz geldi. Bakalım şöyle bir su testi yapalım. Güzel. Güzel. Ama Türkiye'dekilerden çok farklı mı? Bence değil. Trileçeye de yüz yirmi dinar ödedik. Yani dediğim gibi Türkiye'dekilerle eşdeğer bence, çok ekstra bir şey yok.